Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım. Ya Hatice, karnım davul zurna çalar. Hadi bana bir şeyler yap yavrum.
Ay evde hiçbir şey yok baba. Yemek yapamadım. Yeni geldim ben de.
Aa, yumurta da mı yok?
Ha yumurta var. Aa istersen melemen yapayım sana.
<laughs> Melemen tadın da aklıma geldi. Melemeni ben icat ettim.
Sen mi icat ettin?
Evet. Dedi ki, Tayyar, karnım aç be çocuğum dedi. Hadi yap bir şeyler de yiyelim dedi. Tamam anacığım otursan şuraya dedim, bak rahatına. Neyse efendim, açtım tel dolabı, aa, hiçbir şey yok. İki tane domates, iki tane efendim yumurta. Neyse, aldım biberi doğradım. Aldım soğanı doğradım. Her birini attım. İki de yumurta kırdım içine. Oldu sana yemek.
He babaannem beğendi mi peki?
Baktı baktı. Hiçbir şeye benzetemedi. Tayyar, bu ne menem bir şey tadı ya. Ah, dedim anacığım. İşte dedim bunun adı bundan sonra ne menem olsun dedim. Değil o değil, patladı gitti.
Ama babacığım ona melemen deniyor.
Yavrum, ne menem ne menem diye söylene söylene oldum melemen.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.